Merhabalar sevgili Bandırma Şehir T V izleyenleri. Yine güzel olduğunu düşündüğüm diyeceğim ama onu konuşacağız bir haftadan sonra.
Evet, evet.
Ben Seher Duru ve sevgili Cemal Atabey abimle yine karşınızdayız. Abi, skora mı odaklanalım, oyuna mı odaklanalım? Önce onu sormak istiyorum sana. <laughs>
Şu aşamada ikisine de odaklanalım ama önemli olan öncelik skor.
Skor değil mi? Yani hala bir umut ışığı varmış demek ki diye düşünüyoruz yani.
Yani bu hala tabii ki var yani. Yani şu aşamada artık sonlara doğru yaklaştığımız ligde güzel oyun çok da aranılan bir şey değil.
Evet. Evet.
Zaten açık söyleyeyim, şu ligde hakikaten iyi futbol oynayan, şu maçı kazanırız diyebileceğimiz tek bir takım yok.
Değil. Değil mi?
Her takım herkesi yeniyor.
Sürprizlerle dolu.
İki takım zaten ligi bıraktı, onu konuşuruz.
Hı hı.
Diğer takımların hiçbir skor benim için sürpriz değil.
Garanti değil. Evet.
Her şey olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden oyunu önemseyelim, geliştirmeye çalışalım ama mutlak ve mutlak skoru alalım.
Hı hı. üç puan aldığımız için seviniyoruz ama şimdi işin detaylarına geliyoruz gene.
Alalım tabii. Evet, önce sakal bırakmak istiyorum.
Şimdi
Seher, şu aşamada skor çok daha önemli, oyun da önemli.
hı hı.
İkisini birbirinden ayıramayız. Ama görünen o ki artık ligin sonuna yaklaştığımız zaman iyi oyundan ziyade skor almak önemli hale geldi.
Evet. üç puan cepte diyeceğiz hep.
üç puan çok önemli.
Evet.
İyi oyunu geliştirmemiz lazım. Hüseyin Hoca artık yavaş yavaş takımı tanımaya başlıyor. Doğru hamleler yapacağını ümit ediyoruz ki bu maçta doğrular çoktu. İyi futbol var mı? O tartışılır ama şu haftalar sonra en kritik maçta üç puan alınması çok önemliydi.
Evet.
Dediğim gibi önce üç puan, sonra iyi oyun diyeceğiz.
Sonra oyun.
Ligin de yapısına baktığımız zaman inanılmaz karman çorman bir lig yaşıyoruz.
Hı hı.
Her takım her takımı yenebiliyor.
Evet.
Yani ben hiçbir maçın skoruna sürpriz diyemeyeceğim.
Doğru.
Dediğim gibi Bandırmaspor'un yapısı, kadro yapısı topa sahip olmaya, oyunu yönlendirmeye, akan oyunu hızlandırmaya yönelik oyun kadro yapımız yok.
Hı hı. Haftalardır da söylüyorsun zaten burada.
Biz de bunu haftalardan beri söylüyoruz. Sakal bırakacağım bu konuda, bir daha söyleyeyim.
Yakışır abi.
Sakalım yok diye dinlemiyorlar. Ama dedik ki Bandırmaspor'un maçlarına bakalım.
Bakalım değil mi?
Deplasmanda hangi maçları kazanmışız, nasıl kazanmışız?
Ya.
Puana baktığımız zaman içerideki kazandığımız puandan daha fazlasını deplasmanda kazanmışız.
Deplasmanda kazanmışız, evet.
İçeride kontratak futbolunu uygulayamadığımız için, işte seyirci baskısıyla beraber haldır haldır gidelim, goller atalım diye düşündüğümüz için İçeride şu playoff mücadelesi veren takımlar içerisinde istatistik yapmadım ama en çok puan kaybeden takımın Bandırmaspor olduğunu düşünüyorum.
Muhtemelen, muhtemelen.
İşte bu konuda artık dediğim gibi taşlar yerine oturmaya başlıyor.
Hı hı.
Çok kötü bir on hafta geçirdik.
Maalesef.
En son Giresun'u dışarıda bırakırsak, en son deplasman galibiyetini zaten Ankara'da almıştık.
Onu saymıyoruz dedik zaten. Ankara'da almıştık.
Şimdi bir Ankara galibiyeti daha geldi.
Yine de aldık Ankara'da. Evet.
İşin ilginç yanı geçmiş senelerde Ankara deplasmanlarında paçavra oluyor.
Ankara ile ilgili <laughs> evet, büyük sıkıntı yaşıyorduk. Bir tek orada <laughs> galip gelebiliyorduk.
Beraberlik alamadan üç maç oynuyorduk.
<laughs> Aynen öyle.
üç maçın üçünü de kaybederek geri dönüyorduk.
Evet abi. Evet. Evet.
Demek ki bu sıkıntıyı da aşmışız.
Evet.
İyi oldu. Güzel bir üç puan oldu. Rakibimiz de Gençler Birliği yani.
Aynen. Hemen arkamızda bizi takip ediyor çünkü.
Puan olarak puan olarak çok yakındık.
Hı hı.
Maça gelirsek bu sefer ya
Kadro mesela, kadroda şimdi bizim hep söylediğimiz bir şey var. Mehmet'i oyuna alsın, Mehmet'i oyuna alsın diyorduk mesela. Evet, Mehmet oyundaydı.
aynen. Yani şimdi iki iki daha dört eder.
Hı hı.
Bu futbolda da böyledir. Her yerde böyledir. Bandırmaspor kadrosu şu kadro içinde oturacağız, yazacağız. Mehmet bir, Remi iki, ikisini koyacağız.
Remi iki. Aynen. Koyacağız abi, şart.
Önlerine de şu kadro içinde Levent'i koyacağız.
Tabii.
Bizim orta sahamız artık değişmeyecek. Mehmet, Remi, Levent Arkadaş.
Levent.
Bu başka şey yok yani. Aldığımız oyuncular var. Onları da konuşuruz. Bu maçta ilk defa kaleyi Zafer, yeni transferimiz Zafer aldı.
Evet. Evet.
İyi de maç çıkardı.
Ben çok beğendim gerçekten.
Kritik kurtarışlar yaptı.
Evet. Aynen. Güzel kurtarışları var.
Ve en önemlisi de dikkat ettiyse altı pasa düşen toplara çıktı çıktı aldı.
Bırakmadı evet ceza sahasında.
En büyük sıkıntımız bizim oydu.
Evet.
Örneğin kornerlerde çok gol yiyorduk. Altı pasa düşen toplarda savunma, adam savunmasına, alan savunmasını yapamıyordu. Kalecimiz de altı pasa hakim bir kaleci değildi.
Hı hı.
Ama bu maçta gördük ki Zafer bu açığı inşallah kapatacak.
Kapattı. Evet.
Sistem olarak bazı şeyler deniyor Hüseyin Hoca.
Hı hı.
Beşli bir savunmayla başladık. Üç stoperimiz, üçü de oyundaydı. İşte sağ tarafta Rahmet, sol tarafta da Mücahit sakatlanana kadar oynadı.
Hı hı.
Üç stoperimiz iyi mücadele etti. Mekser'i biraz daha böyle sarkık, eski tabirle sarkık libero gibi kullanmaya çalışıyor Hüseyin Hoca.
Hı.
Batu'yu sol, Sergin'i de sağ tarafta stoper olarak kullanıyor.
Hı hı.
Orta sahada da yeni transferimiz Gappa'yı sol kanada attı.
Aynen.
Remi Mehmet yapınca Levent sağ tarafta kaldı. Bu stoperlerin iyi oynamasının, hata yapmamasının en büyük nedenlerinden birisi eğer şunu açıkça ifade edeyim. Remi Mehmet ikilisinin önde çapa gibi oynaması.
Hı hı.
Bu ikiliden gelenler, sarkanlar bayağı bir böyle darbe almış olarak geliyorlar. O zaman da bizim savunma tandem stoperlerimiz rahat oynuyorlar.
Aynen, daha kolay oynuyorlar, evet.
Yani biz Hüseyin Hoca Amerika'yı tekrar keşfetmesin ya, Remi ile Mehmet'i, Levent'i yazsın orta sahaya.
O kadar.
Geri kalan zaten savunmamız oturdu. Kalecimizi bulduk diyelim. İleride bu kez Metehan'ı tek forvet olarak kullandı. Gakpa yavaş yavaş ısınıyor. İyi, yani iyi bir maç çıkardı diyebiliriz.
Hı hı.
O da yerini altmış altıncı dakikada Doğan'a bıraktı.
Hı hı.
Doğan Can'a.
Ford'a girdi sonra bir de.
Onu da konuşuruz eğer. İleride bir tek Metehan'ı bıraktık.
Evet.
Beşli savunmada bekledik. Dörtlü orta sahada bekledik. Yakalarsak atarız dedik.
Evet.
Biz Bandırma Spor bu arkadaş. Bunu herkes kabul etmesi lazım. Bandırma'daki maçta da seyirci buna alışması lazım. Öyle gümbür gümbür gelen, tek kale oynayan, topa sahip olan, pozisyon üzerine pozisyonuna giren bir Bandırma Spor yok.
Yok, yok. Hayır, yok. Aa. Maalesef yok abi, yok. Onu uzun zamandır seyredemiyoruz maalesef.
Biz bunu oynarsak playoff'a da kalırız. Playoff'ta da ne olur onu da Allah bilir.
Göreceğiz.
Maçta ilk yarı iyi başladık maça. Yani Metehan'la iki pozisyon üst üste bulduk.
Hı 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 hı.
Değerlendiremedik ama ondan sonra Gençler Birliği yavaş yavaş oyun hakimiyetini alsa da çok büyük tehlikeler yaşamadık kalemizde.
Evet, genel böyle top çevrilmiş gibi bir hava vardı ortada yani.
O, aynı orta saha mücadelesi de şeydi.
Evet, aynen ortada.
Top orta sahada sıkıştı.
Evet. Hı hı.
Ta ki kırk beşinci dakikaya kadar.
Evet.
kırk beşinci dakikada Jimmy Durmaz, teşekkür ederiz kendisine.
Güzel bir hata yaptı.
Öyle kendini Beckenbauer falan zannediyor galiba.
<laughs> Çok güzel bir hata yaptı.
Topa sahip oldu. Kafasını kaldırıyor, bakıyor böyle.
<laughs> Aynen.
Takımı yönlendirecek.
Evet.
O arada Levent girdi araya.
Evet.
Topu kaptı. Metehan'a verdi. Metehan da güzel bir vuruşta takımı öne geçirdi.
Çok güzel bir gol attı. Evet. Evet. İlk yarıyı da galip kapatmamız ikinci yarıya da de çok güzel başlamamıza sebep oldu yani.
Aa, tabii tabii tabii. Yani gol o kadar noktada geldi ki ne kadar tak diye zaten gol oldu.
Bir de uzatmada aynen kırk beş artı birde aynen.
Santra yapıldı.
Muhteşemdi.
İlk yarı bitti.
Muhteşemdi.
Çok iyi oldu.
Evet.
Şimdi bu maçta ne dedik? Kontratak. Top yine bizde sahip olmayacağız topa. Yine gördüğün yüzde kırk bir. Yine yani top bizde olmaması lazım yani.
<laughs> Gene <laughs> abi bunun tutuyor olması ya çok enteresan bir şey gerçekten.
Ama bu, bu, bu şey değil ki, bu istatistik yani.
Yok, istatistik yani hani bunun analizinin bu şekilde denk gelmesi.
Bu kadar net yani. Biz ne zaman topa sahip oluyoruz? Atak geliştirmeye çalıştığımız zaman olmuyor.
Yeniliyoruz ya da beraber <laughs> kalıyoruz, olmuyor.
Neden?
Aynen.
Futbol kadro yapımız buna müsait değil.
Kaldırmıyor bizim onu.
Ve az şut atmamış.
Aynen öyle abi.
on dört tane de şut atmışız yani.
Evet. Yok evet, bayağı bayağı denedik yani.
Az bir sayı değil yani. Dördü isabetli olmuş. İkinci yarı yine bizim savunmamız ağırlıklı.
Hı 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 hı.
Çok böyle birkaç bir pozisyon haricinde rakibe pozisyon vermediğimiz, onlarda da Zafer başarılı oldu. Zafer faktörünü burada tekrar vurgulayalım. Stoperlerimiz iyi oynadı. Rahmet her geçen gün, bak dikkat et, Rahmet her geçen gün bir yükseliş var.
Sol tarafta yine Mücahit'e döndü.
Evet.
Ya bilmiyorum, o Hüseyin Hoca ile o konuda fikir birliğim yok benim. Ben her zaman Emre Batuhan'ın orada oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mehmet Remi ikinci yarıda da topa sahip oldular. Oyunu kontrol altında tuttular. İşte Mehmet son artık uzatmalarda artık dördüncü stoperi de oyuna aldık.
Hı hı.
Mert'i de oyuna alınca dört stoper altılı savunmayı artık uzun e, yüksek toplarda da Mert başarılı. Bana göre çok zorlanmadığımız, doğru bir sistemle oynadığımız bir maç oldu.
Yok, evet.
Çok istediğimiz bir üç puandı.
Evet, evet.
İlaç gibi derler ya, yani şu maçı kaybetsek çok çok kötü duruma vazgeçecektik.
İhtiyacımız vardı. Çok ihtiyacımız vardı. Birçok şeyden vazgeçecekmişiz gibi gelecekti bana da.
Evet evet.
Aynen öyle.
Yani oyunculara geçen hafta burada ver yansın ettik.
Ettik falan.
Haklı mıydık?
<laughs> Haklıydık tabii ki de.
Bana göre de haklıydık. Yani Bandırmaspor formasının ne olduğunu bu insanlar, yani bu futbolcu kardeşlerin bilmesi lazım.
Haklıydık. Hayır. Evet.
Bak, iyi oynadığınız zaman, mücadele ettiğiniz zaman da sizlere tebrik ediyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz, evet.
Şimdi beş dört bir sistemini yavaş yavaş kafasında oturtuyor herhalde Hüseyin hocamız.
Hı hı.
O bu lige yeni döndü diyebilirim bak. Samsun'daki o şaşalı futbol, başarılı futbol, onun oynatmak istediği işte dedim ya, top hep o takımda olacak.
E işte öyle olmuyor ama işte her takıma her takıma uymuyor dedik onu da.
Atak üzerine atak yapacak. Sağlam santrforları önde top tutacak, rakibi çıkarttırmayacak. E, öyle bir şey bizde yok.
Hepsini mümkün değil keşke.
Şimdi Hüseyin Hoca gitti gitti duvara vurdu kafayı.
<laughs> Evet, bir daha vurmamaya karar vermiş o.
Bir, bir artık dedi ki <laughs> bu ligin havası böyle değil, bizim kadro farklı diye düşündüğünü ben zannediyorum.
<laughs> Aynen. Aynen.
İşte artık Remi, Remi, Mehmet, Levent o oynayacak arkadaş.
Mehmet, Levent. Aynen öyle.
Sistemimiz bu olacak.
Hı hı.
Bundan geri dönüş olmaması lazım.
Aynen öyle.
Yani şeyler değişebilir. Mesela işte Soku oynayabilir, gelir Josef oynayabilir. İsimler değişse de bu sistemin artık oturması lazım Bandırma Spor'da.
Tabii. Aynen. Önemli olan sistem. Bizim futbolcularımız da sıkıntı yok zaten yani.
Bizim, bizim bu ya sistemimiz bu.
Aynen öyle. Şimdi ee,
Bir de transferlerimiz var tabii. Şeyleri aldık ya, çok güzel stop, şeyler yaptık, transferler yaptık.
ha yenilere.
Şimdi Bobadilla gitti, yerine Badji'yi aldık.
Evet. Hı hı.
Badji Amerika'da şampiyon olmuş olan takımdan geldi yani.
Bacı'yı da çok oynatmıyoruz gibi ama.
Ama ve lakin iki maçtan beri bir kısa bir aldı, hangi maç oldu hatırlamıyorum. Oyun sonunda Galatasaray maçında aldı galiba.
Hı hı. Kenarda oturtturuyoruz Bacı'yı.
Badji yok.
Bacı'yı kenarda oturtturuyoruz.
Sakarya maçında mağlubuz.
Bacı yok.
Kurtarıcı aldığımız Bacı yok. Göztepe maçında mağlubuz. Bacı yok.
Gene yok.
Bir de ilginç yanı, herkes oyuna girdi. Dört tane değişiklik yaptık.
Evet ya. Bacı yok.
Beşinci değişikliği Bacı'yı almadık. Santforsuz oynadık. Mağlup olduğumuz sahamızda. İlginçtir yani. Bunlar hakikaten böyle bir basın toplantısında sorulacak, anlatılacak böyle sorular olabilir ama hakikaten ilginç yani. Biz Bacı'yı niye aldık?
İşte bilmiyorum abi.
Ben şey yaptım yani, yetkililerle bu konuyu ben konuştum.
Otursun diye aldık herhalde. Yormayalım dedik.
Bana söylenen Bacı hazır değil.
Hı. Aa. E bitti abi.
E, acele etme, seneye var, bilmem var.
<laughs>
Playoff'lara, playoff'lara hazırlayabiliriz.
E bitti abi.
Yani fizik olarak Bacı hazır değilmiş.
Allah Allah.
Hocamızın da bu konuda biraz e, ön yargısı var gibi geliyor bana.
Hı.
Josef sakat.
Evet, Dijit'te sakat, Emirhan sakat.
Jit de sakat. Onlar sakat olunca kadro bu oldu.
Evet.
Bana göre de yanlış bir kadro olmadı. For For diye bir futbolcu aldık.
Evet, onu da soktuk oyuna bu hafta.
Onu da sonradan soktuk. Onda da sen ışık gördün mü?
Hı hı.
Yani Bandırma Spor'da şöyle diyeyim mesela, Remi Mehmet Levent'i kesecek bir oyuncu mu?
Beni tatmin etmedi açıkçası çok fazla, öyle söyleyeyim sana. Hayır, tabii ki de söz konusu bile değil bence.
Yani onu da aldık, transfer ettik.
Asla.
Yine orta sahada açığı kapatmak için Gappa'yı aldık. Bu maçta da orta sahanın solunda, yani sol önde gibi, sol ön gibi oynattık.
O da varla yok arasında geziniyor işte o da.
Ben ondan şey yapıyorum yani.
Varla yok böyle.
Geçmiş Gappa'yı düşündüğüm zaman umudum var.
Hı.
Yani onu eski düzeyine çıkarabilirsek biz Gappa'dan faydalanabiliriz. Ama For'dan inşallah ben yanılırım.
İnşallah. <laughs> Genelde yanılmıyorsun ama.
İnşallah yanılırım ama yani Bandırma Spor'u böyle kaldırıp da götürecek bir futbolcu değil.
<laughs> Değil değil mi? Evet.
Badji'yi de hazır olacak inşallah. Hacı, Hacı Bekler gibi Badji'yi bekleyeceğiz.
Hayırlısı.
Bir bakarsın Seher, playoff'larda bambaşka bir Badji ortaya çıkacak.
Hadi inşallah.
Diyeceğiz ki ya biz bu Badji'ye salladık salladık.
<laughs> Ay çok iyi. Bak şimdi işimize yaradı diye.
Ama bu işin de ilginç yanı bak, dikkat et, biz Badji'ye değil oynatmayan ya da onu alan kafaya itiraz ediyoruz.
Evet doğru ediyoruz. Doğru.
Ya belki bu adam <laughs> ya şampiyon olan bir takımdan gelmiş bu adam yani.
Kendini gösterse belki alacaklar aslında. Belki de göz, gözükmüyor belki de. Tamam ama ya doğru da ne bileyim antrenmanlarda orada burada gözükse biraz böyle şey yapsa kendini gösterse neden almasınlar abi?
Az değil yani. İşte, işte de, dediğim gibi playoff'larda Badji rüzgarı esecek diyelim.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Topu yine atayım sana.
Tamam evet. Şimdi bu hafta evimizde Ümraniye'yi misafir edeceğiz.
Evet.
Ümraniye maçında sakatlarımızın da geri dönme ihtimali var.
Var.
Muhtemelen zaten nasıl bir maç bekleyecek sence cumartesi günü bizi?
Vallahi ilginç. Mesela bak bu hafta Sakarya Çorum'u yendi.
Evet, enteresan skorlar var gene.
Mesela Koca Kocaeli sahasında Urfa'ya yenildi.
Ya.
Yani o dediğim gibi çok böyle Her takımın her takımın yeneceği bir lig düşün.
Evet. Evet.
Ümraniye maçında da sonuç ne olursa olsun benim şaşıracağım bir sonuç çıkmaz.
Şu olur diyemiyorum biliyor musun?
Değil mi? Yani sırf Bandırma Spor için değil, bütün takımlar için bunu söyleyebiliriz.
Diyemiyorum yani. Hı hı.
Ama şimdi Ümraniye ve Çorum maçlarından sonra Bandırma Spor'undan sonra da iyi maçı var yanılmıyorsam.
Hı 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 hı.
Yani iyi bir Gençler Birliği ile beraber başlayan bir böyle dehliz koridor gibi böyle şeytan üçgeninden geçiyoruz.
Evet. Evet.
Şu maçları böyle en az hasarla atlatıp da Ümraniye yenip Çorum'dan bir beraberlik yetebilir, üç puan olursa mü- müthiş bir şey olur.
Kez, Ümraniye'yi yenersek evet Çorum'la evet.
Eyüp maçından sonra da Bandırma Spor diyeceğiz ki arkadaş playoff'u biz garantiledik o diyelim.
Hı hı. İnşallah yani şu an için bilmiyorum, dediğimiz gibi şimdi belki Ümran, hani bunlar hep handikap takımlar için bir teknik direktör değişiklikleri bilmem neler.
Kocaeli mesela <laughs> Kocaeli Ertuğrul Hoca'yı da gönderdi.
Ümraniye de değiştirdi biliyorsun, Mustafa Hoca'yla iptal etti. Onu Ertuğrul Hoca'ya gönderdi. Evet, duyduğum kadarıyla da Mustafa Hoca geçiyormuş Kocaeli'ye. Bugün imza atılacakmış diye duydum onu da.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun herkes için.
Evet.
Hani Ümraniye için de bir handikap olabilir. Daha yeni bir antrenörle daha tanıştılar.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Bunun bize faydası olabilir. Hani ben umutluyum en azından yani skorla ilgili bir şey söyleyemiyorum.
Tabii tabii. Ya kazanmamız lazım.
Ama evet kesinlikle kazanmamız lazım.
Ya kazanmamız lazım.
Yani hani evimizdeyiz.
Çorum'a yenilmememiz lazım.
Aynen öyle.
Gelip Eyüp'ü burada yenmemiz lazım.
Aynen öyle.
Artık o kadar çok puan kaybettik ki artık kaybetme lüksümüz kalmadı.
Kesinlikle artık öyle bir lüksümüzün olmaması lazım. Kesinlikle. Ben inanıyorum, güveniyorum.
Ben de
Demeyeceğim onu. <laughs>
ev, evrene mesaj vermeyelim. Bak bu hafta vermedik, kazandık.
Vermiyorum. Sadece inanıyorum. Bak evet.
Demek ki evrenle ışığımızda tutmuyor.
İnanıyoruz. Kesinlikle.
Bıraktık, evren bizde de değil.
E, aynen. Biz bizle biz de aynen öyle.
Şimdi he, bakıyorum şimdi Eyüp elli beş puan oldu.
Onlar koptu gitti.
Göztepe, Kocaeli, Bodrum ilk iki için mücadeleyi devam ediyorlar.
Hı hı.
Kocaeli'nin burada şu şeyi Urfa'ya kaybetmesi inanılacak gibi değil.
Çok şaka gibiydi gerçekten.
Ama hakikaten Urfa'da küme düşme adayı bir takım.
Aa, evet öyle öyle öyle.
Üç takımdan bir, bir tanesi küme düşecek takım o.
Hı hı.
İşte dediğim gibi Gençler Birliği yenmemiz çok iyi oldu. Aradaki puan farkını dörde çıkardık. Bolu geliyor alttan.
Hı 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 hı.
Bolu ikinci yarının belki de en iyi çıkış yapan takımlarından biri. Bizi yakaladılar. Berabereyiz. Sakarya ile dört puan oldu aramızda.
Evet.
İşte ya biz ilk yedi için baktığımız zaman
Şansımızı zorluyoruz hala bence.
Bolu, Çorum, Gençler Birliği, biz takımlar, evet işte o yüzden Çorum Gençler Birliği maçı çok önemliydi.
İsmi söylenecek takımlardanız yani. Aynen öyle.
Çorum maçı da çok önemli. Bu maçlarda dediğim gibi en fazla puanı almamız lazım. Dip tarafta Giresun Altay düştü.
Aynen öyle. Hı hı.
Onlar mantalite olarak da düştü. Zaten Giresun puan olarak da düştü.
Yok öyle bir şey zaten.
Tuzla, Urfa, Adana'dan da ben bir takımın
Artık.
üçüncü takım olacağını düşünüyorum. Hangisi olur? Onu da bilemem.
Bekleyeceğiz, göreceğiz onları da.
Bilemem diyorum. Yine seyirciyi davet edelim maça.
Tabii ki de. Tabii ki de Cumartesi günü bir buçukta oradayız.
Cumartesi bir buçukta yine
on yedi Eylül Stadyumundayız hep birlikte inşallah. Biz biletlerimizi aldık yani.
Göztepe maçındaki sayıyı, üç bin beş yüz sayısını, ama cumartesi olmuyor.
Evet. Yine zorlayalım.
Bizim pazarımız olduğu için çok pazarcılarımızın gelmemesi, az buz taraftarımız yok orada.
Maalesef evet. Var, evet. Kesinlikle tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de.
Yine bir, yine iki bin kişi yani evet.
İnşallah ki başkanımız da zaten yine çağrısını yapacaktır. Çünkü başkanımızın paylaşımında da söyledi ki hala umut var demek ki hani hiçbir şey söylemiyorum. Devam ediyoruz. Vazgeçmek yok. Hiçbir zaman vazgeçmedik.
Aynen.
Vazgeçmemeye de devam ediyoruz. Biz şehir olarak sporu zaten seviyoruz. Ama bu hafta sonu, bu hafta sadece futbolda değil, basketbolda da çok güzel bir skorla ki geçen hafta onu da söylemiştim.
Futbol yoktu. Basketbolda da var.
Bu maçın çok önemli olduğunu söylemiştim.
Evet. Playoff sıralaması için çok önemli bir maçtı.
Üsküdar Belediyesi, aynen playoff sıralamasında. Üsküdar Belediyesi, evet hep biz oradaydık.
Sen de oradaydın, ben de oradaydık.
Aynen öyle. Çok güzel bir maç seyrettim. Kesinlikle çok güzel.
Evet, özellikle ikinci yarıdaki oyun farklı galibiyeti getirdi.
Hani evet. Hiçbir seti zaten geride kapatmadık.
Evet.
Hepsini önde kapattık. Gayet güzel. Hani yirmi sayıya yakında fark var arada. Çok güzel, aynen çok güzel bir maç seyrettim.
yirmi üç sayı farkla bitti.
Kesinlikle kendi adıma da söyleyeyim.
Değil mi? Öyle kazanınca güzel oluyor da keyifli yani.
Çok güzeldi. Muhteşemdi.
Ayak ayak üstüne atıyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Çok güzeldi. Tebrik ediyorum gerçekten arkadaşları da.
Şimdi playoff sıralaması için Üsküdar bizim üstümüzdeydi.
Hı hı.
Üçüncü olarak playoff'a girmek önemli. Bunu geçen hafta anlatmıştık.
Aynen söylemiştin.
Bu maç o açıdan önemliydi. Sakat oyuncularımız vardı. Sakat oyuncuların dönmesi takımdaki havayı değiştirmiş.
Hı hı.
Hoca, Ozan Hoca'nın elini de güçlendirmiş. Zaten ben maçtan bir saat önce gittim. Ozan Hoca'yla da konuştum. Bora kardeşimle de konuştum. Çok umutlulardı. Yani çok net bana şunu söylediler. Zor maç gibi gözükse de biz bu maçı kolaya çevireceğiz dediler.
Valla çok hırslı, çok güzel bir takım vardı zaten sahada.
Yani kendilerini tebrik ediyorum. Hakikaten maça iyi başlamadık esasında. İlk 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 beş dakikada on bir on bir dört geriye düştük.
Yani ilk periyotta evet. Evet. Ama kapattık, güzel kapattık gene onu da.
Yapamadık. Savunması yapamadık.
Hı hı.
O on numaralı oyuncu Ege çok üçlük attı. üç tane üçlük attı. Farkı yarattı orada ama ondan sonra biz özellikle evet Ömer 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 aynen Ömer'le beraber Sertay'ı da orada iyi direndiler.
yirmi iki numara bizde galiba en skorer oyuncumuzdu değil mi? Ben öyle okudum yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Çok güzeldiler.
Bir ara on dört on dörde getirdik. Ondan sonra da zaten maçta hiç geri düşmeden ilk yarıyı da önde kapattık.
Öne geçtik ondan sonra. Aynen hiç geri düşmeden kapattık.
O yedi sayı, altı sayıyla galiba otuz sekiz otuz iki.
Evet tabii hep o, o, o civarlardaydı bütün periyotlarda.
Ama yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet.
Ama ikinci yarı İyi bir başlangıç yaptık. Ya sistemde adam adama döndük, alan savunmasına döndük, rakibin şut atmasını engelledik, pota altını iyi kapattık.
Hı hı.
Yine dediğim gibi üçüncü periyodun sonunda Şafak kardeşim alev aldı.
Güzel üçlükler de vardı. Çok güzel üçlükler de seyrettik yani.
Şafak'ın önderliğinde Erol Can da ona katıldı. Ömer zaten, Ömer Bes zaten iyi oynuyordu. on dört numaralı oyuncumuzun Mustafa Kırcalı üçüncü periyottaki reboundları, savunma reboundları bizim hızlı hücuma çıkmamızı neden oldu.
Güzeldi, güzeldi.
Ya takım olarak üçüncü periyotta biz maçı kopardık.
Evet, orada belli etti kendini aynen.
Orada zaten fark açıldı.
Hı hı.
Dediğim gibi Şafak'ın müthiş oyunu, takım da ona katılınca iyi bir üçüncü periyotta maçı kopardık. Dördüncü periyotun başında Üsküdar bir canavli ile önde baskı yaparak top kayıpları yaptırmaya çalıştı.
Denedi ama.
Hızlı hücumlarla aradaki farkı kapatırız dedi ama değil. Yani biz zaten fişi maçta çekmiştik.
Hı hı.
Son beş dakika, son dört dakikada tempoyu düşürerek zamanı oynadık.
Aynen. Aynen öyle.
Ve çok önemli bir maçta Üsküdar Belediyesi'ni seksen altı altmış üç gibi güzel farklı bir skorla galip gelip playoff'ta onun üstüne çıktık.
Evet. Güzel bir skorla.
E, sıralamada playoff için de avantaj sağladık. Kendilerini de kutluyorum.
Evet, kesinlikle.
Basketbolu seviyor Bandırma.
Evet. Güzel bir kalabalık vardı bu arada.
Her geçen gün seyirci sayısı da artıyor.
Aynen öyle. Çok güzel bir kalabalık vardı.
Şey salonumuz güzel.
Salon efsane, evet.
Yani Bandırma'ya yakışan bir salon. Eksikleri var mı? Var.
Mutlaka yani.
Mutlaka tamamlanır ama Bandırma'ya yakıştı. Bandırma'nın ihtiyacı vardı.
Kesinlikle. Evet.
İşte
Basketbolda özlemişiz, onu da fark ettik bu sezon zaten yani.
Gençler Birliği'ni yendik.
Aynen öyle.
Üsküdar Belediyesi'ni yendik. Bu hafta böyle rahat bir şekilde geçirdik.
Rahat bir şekilde böyle o diye. <laughs> Aynen öyle. Güzel bir haftaydı. Hem basketbol açısından hem futbol açısından. İnşallah bu cumartesi günü de, bu hafta sonunda onlar da deplasmanda olacaklar galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Biz içerideyiz. Ee, Ümraniye'yi evimizde yendikten sonra basketbolda da dışarıda deplasmanda güzel skorumuzla yine geri döneceğiz.
Yeneceğiz. Alacağız.
Haftaya yine burada bu güzel olayları, aynen öyle, bu güzel olayları, <laughs> aynen, bu güzel olayları değerlendirdiğimiz bir programda daha buluşacağız o zaman tekrar.
Neşeli, neşeli programlara geri döneceğiz. Aynen. Asık suratla program yapıyorduk.
Aynen. <laughs> Yok ya ya.
Hiç çekinmiyorsun değil mi? <laughs> Ama şimdi gülüyoruz da yani içimiz kan ağlıyor haftalardan beri.
Yok be abi, gülüyoruz gene, eğleniyoruz. İçimiz kan, evet maalesef maalesef.
Öyle bir Bandırmaspor aşkı var ki bizde.
İhtiyacımız varmış. Abi modumuz düşüyor.
Hayatımızı da etkiliyor.
Vah.
Aynen evde de bakıyor hanım benim suratıma.
<laughs>
Yine yenilmişsiniz diyor.
Modumuz düşüyor gerçekten yani.
Mod düşüyor. Aynen öyle.
Ama biz Bandırma sevdalısıyız. Hani hiç şey önemli değil.
Yine Onur Başkan'ın dediği gibi Bandırma olmuş bizim hayatımız.
Bandırma olmuş hayatımız, aynen öyle. Ne mutlu bize ki bu hafta güzel şeyler konuşabildik. Diliyoruz haftaya da yine bu enerjiyle güzel bir şey, program çıkartacağız.
İnşallah.
Son söylemek istediğim bir şey yoksa haftaya buluşalım diyeceğim o zaman ben, tamam.
Buluşalım. Buluşalım hep beraber.
<laughs> Haftaya buluşmak üzere efendim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.